Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mekselina İlkbahar. İki gündür her yerde sessizliğimi korumaktayım. Ama hem kendim için hem de sizlerin cevap beklediğini bildiğim için ufak da olsa birkaç kelime söylemek istiyorum. Hakkımda iki gündür yalan veya asılsız bir sürü şey dönmekte. Ben zaten hakkımı adalet yoluyla savunuyorum. Üzerime atılan suçlamaların hiçbir tanesi gerçeği yansıtmamaktadır ve ben tümünü reddetmekteyim. Sizlerden ricam hiç kimseyi tanımadan atılan tek bir laf ve dönen söz ile hiç kimseyi suçlamamanız. Tekrardan güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Üç çocuklu Metin Sağkulak fenomen Mekselina İlkbahar tarafından milyonlarca lira dolandırıldığı iddiasıyla Müge Anlı'ya çıkmıştı. Devre mülk almak isterken tanıştığı fenomenin kendisini doktor olarak tanıttığını belirten Sağkulak, parayı aldıktan sonra bir daha telefonların açılmadığını ifade etti. Metin Sağkulak'ı ve iddiaların odağındaki part-time doktor Mekselina'yı ekranda görenler bir bir telefona sarıldı. Fenomen Mekselina'nın Instagram hesabında tıp okuduğu ve part-time doktorluk yaptığı ilişkin bilgiler yazıyordu. Müge Anlı ise bu bilgiyi sorgulayarak çeşitli sorularla Mekselina'dan net cevap almak istemişti. Mekselina ise aslında psikoloji bölümüyle üniversiteye girdiğini, yatay geçiş ile tıp okumaya devam ettiğini, bunu da dondurduğunu anlattı. Patronunu da dolandırdı. Mekselina'nın eski patronu konu hakkında açıklamalarda bulundu. Mekselina'yı kafede işe alan ve üç ay önce işten çıkaran patron, Mekselina kanser olduğunu söyleyip para talebinde bulunuyordu iddiasında bulundu. Kafede nargile, tütün ve şişe kayıpları yaşandığı için abisinin hırsızlık yaptığını anladık. Sonra ikisini de işten çıkardık diyen patron sözlerine şöyle devam etti. Eşime ben kanserim diyerek üç bin, beş bin ya da altı bin lira para aldı sürekli. Mekselina'nın sürekli burnu kanıyordu. Çalışanlarım ondan sonra tuvalete girdi. Yerdeki kanı çıkaramadılar. Meğer kan değil gıda boyasıymış. Rapor gösterdi. Doktor bir arkadaşıma gösterdim. Evet kanser raporu ama bunu almak hiç kolay değildir dedi. Ancak raporun altında hiçbir imza yok. Mekselina denen arkadaş kimisine doktorum demiş, kimisine hastayım demiş. Lise birden terk olduğunu kendi ağzından duyduk. Canlı yayına katılması beklenen sözde doktor Mekselina da Müge Anlı'nın yayına çıkmayıp ekibine röportaj verdi. İlk olarak amca dediği Metin Sağkulak'la nasıl tanıştığını anlatan fenomen, Metin'in ev alacağı sırada anneannesinden borç para aldığı iddia etti. iki buçuk milyon lirayı ben Metin amcayı elden getirdim. Parayı verdikten sonra ben Metin amcayı yıllarca görmedim. Yıllar sonra devre mülk için Adana'ya geldiğinde Metin amca benim numaramı alıyor ve biz konuşmaya başlıyoruz ifadelerini kullandı. Ardından da Metin amca beni bir gün bu borcu sana ödemek istiyorum. Ne eşim biliyor ne çocuklarım. Bu mevzuyu bilmiyorlar, beni yakarlar diyerek yanına çağırdı. Metin amca yirmi bin, otuz bin, yüz bin aralıklarla bu borcu bana ödemeye başladı. Bir kere de benim telefonumdan girdi bankasına. Kimse yokken beni çağırdı açıklamalarında bulunan fenomene bu paralarla ne yaptığı soruldu. Kendine çeki düzen verdim. Evimi, hayatımı değiştirdim. Bana ekstra güzel bir gelir oldu diyen Mekselina, Metin Bey'in eşini aldattığını ve kendisini özlediğim gibi mesajlar yazdığını da öne sürdü. Önce Nişantaşı'nda liseyi bitirdiğini söyleyen Mekselina, on ikide okulu bıraktım devamsızlıktan sonra diyerek iyice arkadaşları karıştırırken ortaokul mezunu olduğunu da kabul etti.